Coin Gazetesi'nden herkese selamlar. X R P Aralık ayının başından bu yana yüzde on değer kazandı. Bu artış genel piyasa toparlanmasıyla uyumlu. Pek çok X R P yatırımcısı ise fiyatın daha da yükseleceğini beklese de dikkate almaları gereken bazı endişe verici faktörler var. Peki hangi faktörler X R P'nin bu ay toparlanma kapasitesini sınırlayabilir? Şimdi şöyle arkadaşlar, veriler X R P Ledger Velocity'de keskin bir artış olduğunu gösteriyor. Bu yılın en yüksek seviyesine ulaştı bu. Bu metrik varlıkların ağ genelinde ne sıklıkla transfer edildiğini ölçüyor. Güçlü bir artış X R P'nin soğuk cüzdanlarla kilitlenmediği veya uzun vadeli amaçlarla tutulmadığını gösteriyor. Aksine piyasa katılımcıları arasında hızlı işlem görüyor. Bu yükseliş de genellikle yüksek likidite ve traderların güçlü katılımını işaret ediyor. Hatta büyük işlemler piyasa balinalarından bile gelebilir. Gösterge kendisi nötr bir durum gösterse de ani yükselişler genellikle önemli fiyat dalgalanmalarına yol açabilir. Bu nedenle bu dönemde herhangi bir olumsuz etken X R P'yi yeniden aşağı çekebilir ve ay başındaki toparlanmayı silebilir. Negatif sinyaller zaten ortaya çıkıyor. İlki ise kısa pozisyonlarda artış. Bu yükseliş türev segmentinde büyük satış baskısı yaratıyor. Fonlama oranları çoğunlukla negatif kalıyor ve bu da kısa pozisyonların baskın olduğunu gösteriyor. Bu durum traderlar arasında giderek artan düşüş yönlü hissiyatı yansıtıyor. Geçmiş veriler Nisan ayında derin negatif bir fonlama oranının X R P'nin iki doların altına düşmesiyle örtüştüğünü gösteriyor. Genel olarak Aralık başındaki toparlanma Temmuz ayından bu yana devam eden daha geniş düşüş eğilimi tersine çevirecek kadar güçlü değil. Bunların yanında satış baskısı Koreli yatırımcılardan da gelebilir. Hani raporlara göre Upbit'teki X R P bakiyeleri altı nokta on sekiz milyar seviyesinde, Binance'te ise iki nokta altı milyar. Bu durumda Koreli traderların etkisi göz ardı edilemez. Upbit'teki X R P rezervleri üst üste üç ay boyunca istikrarlı bir şekilde arttı. Şu anda iki bin yirmi beş yılının en yüksek seviyesinde. Bu trend Aralık ayında X R P için potansiyel satış baskısı yaratabilir. Koreli yatırımcılar satış yaparsa ve buna türev piyasasındaki düşüş yönlü sinyaller ve artan velocity eklendiğinde X R P fiyatı daha fazla düşüşle karşı karşıya kalabilir. Bununla birlikte X R P E T F'ler şu anda potansiyel satış baskısına karşı en güçlü denge unsuru olarak hizmet veriyor. Veriler bu E T F'lerin aralıksız üç hafta boyunca pozitif net girişler kaydettiğini gösteriyor. Peki X R P iki bin yirmi altıda ne kadar olacak derseniz, uzmanlar bu konuda veya analistler bu konu hakkında ne düşünüyor derseniz, bazı analizlerde X R P'nin iki bin yirmi altıya kadar yaklaşık beş ila yedi dolar bandına ulaşabileceği öne sürülüyor. Daha iyimser senaryolarda ise eğer benimsenme, regülasyon ve kurumsal talep artışı güçlü olursa, yani bunlar olursa fiyatın sekiz ila on dolar ve hatta bazı tahminlerde on ila on beş dolar aralığına kadar gidebileceği ifade ediliyor. Öte yandan Bitcoin trilyon dolarlık piyasa değerine rağmen hala yavaş ve ölçeklenemez durumda. Bitcoin Hyper ise B T C işlemlerini saniyeler içinde tamamlayacak şekilde hızlandırıyor ve ölçeklenebilirliği saniyede binlerce işleme çıkarıyor. Ağ kapasitesi saniyede yedi işlemden binlerce işleme çıkıyor. Ayrıca Web üç uygulamalarına erişim sunarak Bitcoin kullanıcılarına merkeziyetsiz finans getirileri sağlıyor. O halde siz de Bitcoin Hyper'ı merak ediyorsanız profildeki linkten detayları öğrenebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Bunun gibi videoların da gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.